NEFSİNİ MADDİ ve manevi kirlerden temizleyen kesinlikle kurtuluşa erecektir. Şems Suresi 9. Ayet. Ve sen nefsinin sana fısıldadıklarının farkında olmalısın. O seni karanlığa, tuzaklara yönlendirebilir. Bu aşamada yürekten sesleş, tam bir imanla de ki, ben nefsimin bana fısıldadıklarının farkındayım. Yaradan'ın bana bahşettiği ruhsal güçle nefsimi kontrol etmekte ve onun ötesine geçmekteyim. Kurtuluşa ermekteyim. Ve de öyledir. Amin.